Şimdi yine bir üslü sayılar sorusu. Burada yapacağımız işlem a üzeri x artı y 18 olarak verilmiş, a üzeri x eksi y 2 olarak verilmiş. Şimdi taraf tarafa toplama ya da taraf tarafa çıkartma işlemi yapamayız. Çünkü bu şekilde üslü sayılarda toplama ya da çıkartma direkt kuvvetlere etki etmiyor. Ama direkt kuvvetlere etki etmesi için taraf tarafa çarpma ya da taraf tarafa bölme işlemi yapabiliriz. Taraf tarafa bölme yaparsam direkt a üzeri y'yi verecek. Çünkü kuvvetlerin farkı alınacak. Eksi eksi y'den artı y'ye dönecek. X'ler birbirini götürürken sadece a üzeri 2y kalacak. Eğer taraf tarafa çarpma yaparsak a üzeri x'i bulmuş oluruz. O da yanlış değil. A üzeri x'i bulduktan sonra istediğin denklemde yerine yazarak a üzeri y'yi de bulabilirsin. Dolaylı olarak soruyu çözmüş oluruz. Yani daha kolay olması anlamında ben burada taraf tarafa bölme işlemi yaparsam yanlış olmaz. Taraf tarafa bölme işlemi yaptıktan sonra yapacağımız işlem şu olacaktır. Üslü sayılarda kuvvetlerin farkı alınır. Aynı işlemi ben de şuradan devam ediyorum. Bölme işleminde üslü sayılar eşitse kuvvetlerin farkı alınacak. Yani işlem şuna dönecek. A üzeri x artı y'den x eksi y'yi çıkartmam gerekecek ve bu işlem 18 bölü 2'den de 9'a eşit olması lazım. Eksi dağıttığımız zaman dikkat edin, eksi x artı y dönecek. X'ler birbirini götürecek. Bir daha yazıyorum. X artı y. Eksi dağıttığım zaman eksi x artı y'ye dönüşür. X'ler birbirini götürür. Buradan direkt 9'dur diyebiliriz. Yani a üzeri 2y eşittir 9. Üslü sayının yine özelliklerini kullanırsam bu a üzeri 2y'yi parçalıyorum. A üzeri y'nin kuvveti şeklinde 2 olarak yazabiliriz. Niye? Kuvvetin kuvveti çarpılır. Çarptığım zaman zaten yine baştaki 2y'ye dönmüş olacak. Bu sayı 9 hangi sayının karesidir? Düşündüğüm zaman ya 3'ün karesi ya da dikkat edin eksi 3'ün karesi. İki tane cevap olabilir. Zaten burada eksi 3 alamama sebebimiz sorunun en başında söylüyor. A sayısı sıfırdan büyük. A sayısı sıfırdan büyükse o zaman şu işlemin sonucu artık bizi ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren kısım A üzeri y ya 3 olacaktı ya eksi 3 olacaktı. Ama sorunun başındaki A sıfırdan büyüktür ifadesiyle eksi 3'ten kurtarmış olacak. Yani A üzeri y ifadesinin doğru cevabı 3'tür diyebiliriz. Benden de A üzeri y istiyordu. Yani bu da C şıkkında mevcut.